Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber yeni bir channel açmıştım. Onu tanıtacağım. Yani tanıtacağım derken adını falan vereceğim. Bu arada dondu, ne oldu lan burası? Bir saniye. Tekrar devam ediyoruz. Tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi işte tanıtacağım demiştim. Tanıtacağım şu anda. <clears throat> Şimdi hemen başlayayım. World Game koydum adını. Topluluk diye yaptım. Topluluk yaptım. Bir videom var zaten şu anda burada. Seri devam edecek. YouTube'dan da bizi <coughs> pardon, beni takip etmeyi unutmayın. Bana ulaşmak için troll de benim aslında. Benim şuraya ne yazarsam çıkarım. Mustafa Kısa. Mustafa Kısa yazarsanız zaten ilk ben çıkarım. Eğer çıkmazsam bakın topluluk sayfalarda bile var. Benim eski. Eğer çıkmazsam tüm sonuçlara tıklayın, yine ben çıkarım. En üstte. Burada Mustafa Kısa falan. Mustafa Yüksel vesaire. Akrabam oluyor. Neyse. Bu şekilde bana ulaşabilirsiniz. Bu bilgilendirme videosu. Tabii yani like atmadan, yani beğeni atmadan da olmaz.
İşte bana ulaşabilmek için buradan şey yaparsanız. Ondan sonra daha göstereceğim bir şey var mı? World Game'i yayınlayamadım. Nasıl yayınlanacak bu arkadaşlar? Bilen varsa lütfen söylesin. Yayınlayayım ki hani siz de hani burayı beğenip ya da bir şeyler paylaşabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Esen kalın arkadaşlar.